Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün normal bir gün challenge kuzenlerimle beraber.
Armut abi var.
Armut abimiz.
Armut abi var burada.
Balana Armut abi diyorlar. Bu arada çok pis hastayım. Sesim kısık gelebilir.
Lan benim var.
O kamerada oynayın. Niye oraya?
Kamerayı git. Oğlum bir dur lan.
Getir.
Kameraya balon atacağım. Dur.
Armut abi.
Armut abi. Dur lan bir. Gel lan buraya.
Armut abi.
Lan ne yapıyorsun?
Armut abi.
Abi.
Armut abi.
Evet arkadaşlar, kamera benim artık.
Hayır ben.
Lan kamera.
Kamerayı yiyorlar kamerayı.
Kamerayı yiyor.
Kamerayı çekemiyorlar. Arkadaşlar, Hıyar Magnum videosundan İrem.
Hayır hayır.
İrem gel buraya. İrem Suerol. Dur.
Ronaldo. Gel lan.
Burası atalım.
Ha, arkamdan.
Burası atalım.
Gel lan buraya. Ananı. Oğlum ben niye açıyorum?
Ananı.
Videonun amacı ne?
Videonun amacı bir günlüğüne normal bir video.
Normal bir video ama.
Bunu 2,5 saat çevirsek en fazla ne olur? 2,5 saat diyorum. Patlar
2,5.
Oo, telefonumda yakışıyor. Ya
Kamerayı çaldım. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Eymen getir. Eymen. Ya Eymen.
Haraç kesiyorlar. Haraç kesiyorlar arkadaşlar.
Bak yemin ederim ki çekmem.
Video sahibi haraç kesiyor. Oğlum ben yakışıklıyım lan.
Telefonda
Aa, kardan adam oldu, çık.
Bir şey diyeceğim ben.
Kardan adam.
Ben bu kamerada niye kötü gözüküyorum lan?
Bir şey diyeceğim.
Dur bir dur. Ya bir günlüğüne normal bir video.